Evet arkadaşlar, Galatasaray Alanya maçıyla beraberiz. Umarım sürpriz bir sonuçla karşılaşmayız. Benim niyetim 3-1 falan kazanmak gibi bir niyetim var. Hani artık bir sürpriz yapmazsalar 3-1 falan alırız gibi bir düşüncem var. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmuyoruz. Güzel bir maç bizi bekliyor. Bol bol like. Ne düşünüyorsun Mert?
Vallahi arkadaşlar ben de Galatasaray'ın son maçlarında yaşadığı sürpriz sonuçlardan sonra akıllandığını düşünüyorum. Kendi evinde de bugün maçı vermek istemeyecektir. Bugün yüksek ihtimal Galatasaray 3 puanla milli araya girer diye düşünüyorum ben. Benim tahminim bu yönde. Herhangi bir sürpriz olur mu zannetmiyorum. Ama inşallah olur tabii. İzleyip göreceğiz. Babam da dediği gibi videoya like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler. Genç bir hakem, 30 yaşında.
Bakacağız. He.
Avukatmış.
Allah Allah. Kim ismi ne?
Daha yeni Süper Lig'e atandı.
Hı.
Herkes çok övüyor her maç.
Bakacağız abi.
Hocaların çoğu memnun kalmış yani.
İyi bakalım. Adaletli hakem yani. He. Avukatsa adaletlidir bu. Buradan da iş arkadaşım çok değerli ve fanatik bir Galatasaraylı Hamdi'ye de buradan selamlarımı gönderiyorum. Çok kadar selam Hamdi'cim sana. Desteklerini bekliyorum senin de. Bugün Hamdi bir skor verdi ama 3-0 yener dedi. Bakalım dediği çıkacak mı? Abi şu Dembele şeye çıkmış ya, boşa çıkmış. Onu alsak iyi olur olacak da ya.
Aynen.
Vallahi diyorum bak. Sağ kanata.
Bak şu an aldınız baba.
Neyi aldık?
Dembele'yi.
Aldık mı?
Şu an aldınız diyorum Dembele'yi. Yani imza yapıyorum. Nasıl alacağınız anlamında söylüyorum.
Biz alıyoruz işte oğlum. Ne bileyim ben Osimhen'i de herkes nasıl alıyor diye soruyor. O aldı geldi adam.
Aldınız mı? Aldınız mı?
Ya aldı işte adam oynuyor ya işte adam.
Kiralık adam.
Lan ne fark eder lan? Bu sene oynuyor mu oynuyor mu? Oynamıyor mu?
Dembele'yi nasıl alacaksınız?
Tam yok. Lan neden? Belki de adamı kiralık alırsın. Seneye başka türlü alırsın.
Bir sürü kulüp var orada Napoli'de.
Allah Allah, her türlü prosedür. Biz bir şekilde alıp getiriyoruz. Yani getiriyor mu getiriyor.
Osimhen nasıl?
Dembele kim alırsa? Osimhen'i getirdik, Dembele'yi mi getiremeyeceğiz?
Osimhen biliyorum Napoli'nin başkanıyla arası bozulduğu için geldi.
Allah'ım yarabbim. Ya beni alakadar etmez abi. Dembele'nin de Paris Saint-Germain'in arası bozulmuş.
Allah Allah.
Vallahi teknik direktörün arası bozulmuş. Adamı kadro dışı bıraktılar.
O zaman hayırlı olsun Galatasaray tekrar.
Ya adamı kadro dışı bıraktılar. Ya ben Galatasaray olacak diye bir şey demiyorum. Hani alırsalar iyi olur diyorum. Sağ kanat iyi çalışır.
Tabii iyi olur, kötü olur diyen kimse yok zaten de nereye alıyorsun diyorum. Adam şu an Türkiye'ye niye gelsin?
Biz alıyoruz ulan, biz alıyoruz işte ya. Allah Allah. Hep böyle yapıyorlar ya. Ondan sonra da gazı yiyince oturup kalıyorsunuz ya.
Kimi alıyorsunuz?
Ya alıp getiriyoruz abi. Kim varsa alıp getiriyoruz.
Mesela niye Roma'daki oyuncuyu niye getiremediniz?
Allah ne verirse alıyoruz getiriyoruz ya. Kim ne istiyorsan hepsi. Abi dünyanın, Türkiye'deki en iyi yıldızlar hepsi bizde abi. Kim ne derse desin. İstediğini konuşur abi.
Roma'daki oyuncuyu kaç hafta almaya çalıştınız baba? Kaç gün almaya çalıştınız?
Ya Roma kim ya?
Kaç gün? İşte onu soruyorum.
Ya o bunların ayıbı kardeşim ya. Beni alakadar etmez. Alıp getiriyorum abi.
Beni alakadar etmiyor. İşte getiremedi.
Getiriyor.
Ya niye getirmesin? Getiriyor işte adam.
Rabiot'u getirdiniz mi?
Allah Allah. Adam Rabiot kendi gelmek istemiyorsa biz ne yapalım abi?
Sana soruyorum. Hani getiriyordunuz herkesi? Onu anlamda soruyorum. Demek ki getiremiyor herkese.
O dünya yıldızı değil ki oğlum. Adam biz dünya yıldızı getiriyoruz.
Allah Allah.
Biz orta sınıf bir adam ya.
Rabiot dünya yıldızı değil he. Rabiot dünya yıldızı değil.
Ya değil ula ya. İyi oyuncu olsa hali nerede ya?
Oo. Sizde oynasa şu an var ya havalar uçurdunuz.
He, Rabiot. Ne havalar uçacak. Torreira neyse Rabiot benim gözümde o.
Aynen.
Vallahi yemin ediyorum o. Torreira, hatta Torreira ondan daha iyi.
Hayatında kaç kere izledin baba Rabiot'u?
Yemin ediyorum bak hatta Torreira ondan.
Hayatında kaç kere Rabiot izledin?
Ya bana ne Rabiot'tan ya.
O zaman uzatma konuyu.
Sıçmışım Rabiot'una ya. Ben elimdekine bakarım ya. Ya Rabiot'u niye getiremedim? Çak! Allah Allah belanı versin. Allah'ını avradını ya. Rabiot'muş. Sıçmışım Rabiot.
Yok az önce herkes her istediğimizi alıyoruz dedin ya.
Ya bir sus oğlum. Alıp getiriyoruz işte ya. 100 milyon dolarlık oyuncuyu aldık geldik. Daha ne istiyorsun ya?
Bir Osimhen.
Sizin takımınızın yarısı kadar para edecek adamı aldık geldik. Ne konuşuyorsun ya?
Bir Osimhen. E nerede sağda yok. Nerede adam?
İyi de adam sakat lan. Sakat sakat mı oynatalım adamı?
Bana bana ne?
Ha sakat adam mı oynatacak? Sen de çekemeyince ortada sap gibi kalıyor Mert.
Bana ne?
Bence hiç konuşma daha iyi.
Sağda yok. Sağda yok adam.
Ya ne yapacağım oğlum? Sizin başkanınız transfer yapacağım dedi. Bir bok getirmedi.
Adam sağda yok.
Bir bok getirmedi oğlum. Bir bok. Getirmedi adam.
Aynen.
Adam sizi kandırdı. Yalan yanlış kandırdı.
Adam oyuna devam dedi lan.
Ondan sonra da çıkınca biz şampiyon olunca da oturup konuşup kalıyorsunuz ortada.
Adam sağda yok.
Ya direkt oğlum istediğin kadar kendi kendine konuş ya. Allah'ına kurban be Muslera baba. Sana sövenlere var ya. Muslera'ya sövenlere çok... Ananı avradını. Oo! <laughs> Gole bak. <laughs> Offside yok deme la. Allah aşkına offside deme la. Adam çok güzel gol attı la.
Güzel gol.
Vallahi güzel gol attı. Allah'ını seversen offside deme ya. Ne olursun ya. Vallahi süper gol attı ha. O nasıl bir pas, o nasıl bir kontrol, o nasıl bir vuruş. Çok güzelsin be oğlum. Vallahi çok güzelsin. Helalim ver be.
Güzel gol.
Güzeldi ha vallahi. İşte ben var ya kendi oyunumuzdan böyle şeyler çıktı mı çok hoşuma gidiyor. Bakayım abi. Offside yok. Oho süper. Vallahi offside yok. Abi bizim oyuncularımız çıksın böyle ya. Vallahi milli oyuncularımız böyle çıktı mı çok hoşuma gidiyor ya. Şuna baksana abi kontrole falan. Abi normalde aslında bu adamın ayağı çok temiz. Vallahi bak. Bu adamın oyuna ihtiyacı var.
Güzel gol.
Lan bir Kerem geliyor bir Kerem gidiyor lan. Vallahi bak ya. La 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 la. Cim bom bom. Barış çok karambole vuruyor lan. Yemin ediyorum bak. Bir şey söyleyeceğim inanmayacaksınız ama. Hani o şut çekişleri var ya. Böyle bakıyor adamın üstüne karambole vuruyor abi. Top geçti mi gol. Geçmezse ama %70'i geçmiyor abi.
Aa, güzel ortalar yapıyor mu yapıyor. Aa, bu ara çok düşüşte ya. Bak fiziğin ne güzel. Bak fiziğin güzel, hızın güzel. Bir de şu Yunus gibi teknik kapasiten olsa var ya. Vallahi cebi inan bildiğin Haaland çıkacak adamdan. Geç Haaland'da da teknik kapasite yok ama adam atıyor ama. Ama adam fiziğini kullanarak atıyor. Güzel. Yani o çerçeveyi kaçırmıyor.
Parayı nereye harcayacağını bilemedim insan.
Abi Arjantinler seviyor ya böyle dövme işini. Şeyde de var mesela. Lautaro Martinez'te de var, gördüm.
Ya sadece Arjantin değil.
Ayağı, bir tane sadece bacağında yok. Geri kalan her tarafı öyle.
Çok öyle ama ya. Sadece Arjantin değil ki. Çoğu ülkede öyle. Futbolcular bak şu adam da öyle bak.
Şuna bak. Bu mesela bu çirkin bunun. Hiç yakışmamış şuna.
Ya çirkin adam hiçbir şey yakışmaz o zaten.
Bak.
İnsan hayır dövme yaptırmayan ama boynuna niye? Şuraya mesela niye dövme yaptırır?
Ya işte saçma.
Koluna yaptır.
Evet.
Vücuduna yaptır. Hani onlar şık duruyor.
Şuna yaptır. Şöyle koy. Tam anla ya.
Ama bura yani. <laughs> Ya ilginç geliyor bana.
Ne bileyim.
Yüzüne falan da yaptıranlar böyle. Sıkıntılılık ya. Adamlar parayı nereye harcayacağını bilemiyor biliyor musun bazen?
Mertens'te yok mu? Hiç görmedim lan.
Bilmiyorum ya.
Bitsin de.
Bitti bitti.
Belki gol atacağız lan. Bizim sağımız solumuz belli olmaz.
Bitti baba hadi.
Ya yeriz ya atarız anasını satayım. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0. Velet Ali Nabi ilk yarı için. İnşallah ikinci yarı bir sürpriz olmazsa büyük bir ihtimalle çakacağız abi. Bu arada ben Icardi'yi değiştirmesi lazım. Batshuayi'yi soksun bence ikinci yarı. İnan Batshuayi'yi soksun oyuna, en az 2-3 tane atar o adam.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
Aa, bunu hep deniyorlar lan.
Melo, Melo mu daha iyi orta saha yoksa Torreira mı? Sana göre. Felipe Melo mu daha iyi orta sahaydı yoksa Torreira mı?
Ha, ben Torreira'yı beğeniyorum ya.
Melo da çok iyiymiş.
Melo biraz şey böyle, Melo da güzel de kaba şey böyle hırçındı, vurdulu kırdılı, çok temaslı oynuyordu o.
O da çok iyi orta sahaymış.
Bu temaslı oynamıyor. Bu hızlı, hareketli. Orta sahadan kolay kolay topu geçirmiyor bu. Ya ortalığı biraz karıştırıyor.
Senin jenerasyon oyuncusu olduğu için soruyorum ben bilmiyorum.
Ya ben biliyorum Melo. Melo biraz şeydi.
Evet.
Çok temaslı oyun oynar.
Peki
Aha, Gabriel Sara
peki sence Emre Belözoğlu mu Torreira mı? Ben bilmiyorum mesela Emre Belözoğlu çok benim jenerasyonum değil ama çok iyi diyorlar o ara.
O Emre Belözoğlu iyi oyuncu ya. İyi oyuncu da ben gene Torreira derim abi ya. Aha iyi geçti. Gayet de güzel atmış gene ha.
Şu anda var odasıyla.
Ne lan, penaltı mı verecek lan yoksa?
İletişim halinde. Bekle dedi Mehmet Tüzmen.
Ne lan, penaltı verecek hali yok herhalde. <laughs> Yok ya. Penaltı veren verir mi lan? <laughs> Verir mi verir ha. Vallahi. Şaka bir tarafa da penaltı verir mi verir vallahi.
Muslera oyunu hareketlendirdi.
<laughs> Verseydi vallahi şu kadar şu dakikada oynadığı bütün oyunu mahvederdi ha.
Kim?
Vallahi hakem.
Bir de VAR çağırıyor. Hakem çağırmaz ki onu. VAR diyor ki pozisyona bir bakmamız lazım diyor. Bir de oyunu durdur diyor. Adam durduruyor.
Lopez pres yaptı.
Adam kulağına bilgi geliyor. O da onun için bekletiyor ama.
Vallahi ne bileyim abi.
Onu çağıran VAR hakem olur. Hani adam demiyor. VAR bir incelesene pozisyonu demiyor.
O zaman o bardakine arkasına tüküreceğim. Biz şuradan görüyoruz.
VAR geliyor. Mesela Kerem'le Rashica sezon iyi oynamışlardı bunlar.
Doğrudur ya. Bak. Abi bir golcü, belki golcü gelir. Siktir bu amına kodumun kocaman kale.
<laughs>
Eşek kadar kaleye topu atamıyorsa çık git ya.
Ya Barış'ın kalça gitti.
Vallahi çık git ya. Bırak kalçasını malçasına çık git ya. Çık gitsin ya. Bomboş kale lan. Şuna bak. Kale bomboş. Al at diyor adam be. Şuna bak. Nereye vuruyor? Şerefsizim ben atarım o golü amına koyayım.
<laughs> Vuruşu.
Götümle atarım lan. Şerefsizim götümle atarım şunu golü.
Ya ben üzülüyorum ya Barış'a.
Ben ne hiç üzülmüyorum abi. Herkes kendi kendine yanar abi. Vallahi herkes, vallahi 2 gün sonra onu da sallarlar. Yemin ediyorum sallarlar. Ondan sonra bir bakmışsın kendini Anadolu takımında bulur. Yemin ediyorum kendini Anadolu takımında bulur. Bak abi Galatasaray çok büyük hata yaptı. 25 milyon dolar verdiğinde gönderecekti bu Barış'ı.
Dursun Özbek de teklif gelmedi diyor baba.
Ya gel. Ya onda ne halt yediği belli değil. O da takım makım yönettiği yok. Hadi oğlum ha.
Bize Barış Alper için teklif gelmedi diyor adam.
Ya iyiyiz boş ver ya, salla gitsin ya. Adamlar hep yalan söylüyor o zaman.
Hoşuma gidiyor evet.
Ya tamam abi aynen öyle. Yani sen çünkü valla biz böyle bir oyuncu mu kaybettik ki mis gibi hoşuna gidiyor.
Niye hoşuma gitmesin? Böyle şu an böyle bir oyuncu kaybettik bir şey yok. Batshuayi'nin bir şeyini görmedim. Sen büyük bir özelliğini gördün.
Görürsün ya, oynayınca görürsün.
Yani ligin 7.
Oynayınca görürsün babaş.
haftasında 3 ay oldu. 3 ay oldu.
Hı.
Fener'deki Batshuayi gibi değil yani adam.
Tabii canım aynen öyle.
Hiç kimse gerçek neyse onu konuşacağım.
Evet.
Madem gerçekçi konuşuyorsun sen.
Olacak olacak. Zamanı geldi mi olacak. Bak gör. O güzel golcü. Atar.
Beşiktaş'ta da iyi golcüydü. Ama netice yapamadı adam.
Sağ kanada Adel Jonay.
Yapar geçer.
Jonay'ın pası. Çizgide hareket eden Lopez. Lopez rakibin üzerine gitti.
İyi geçti lan.
Lopez, İsmail Jakobs girdi araya. Lopez topu aldı. Jakobs yerde.
Onun
%99'u gol şansı.
kale boş atamadı.
Galatasaraylı oyuncular devam ettirdi.
Muslera ne yapıyorsun?
Net bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol pozisyonu. 90 artı
Ama adam durdurmayabilir. VAR'dan döner gol olsa bile. Net bir gol olsa bile VAR'dan döner.
90 artı 2. dakika. İnanılmaz bir pozisyon.
Adam boş kale atamadı, gördün mü?
Gol bekliyor Galatasaraylı oyuncular. İşte izliyoruz. Bu golü devam etti.
Serdar ayağına sıçayım seni he. Mal boş kale atamadın eşek.
Neler oluyor neler son bölümde.
Faul var mıymış?
Bir tek demiş lan faul.
İşte az önce yaşananlar.
Tek demiş.
Malla boş kale atamamışlar.
Adel Jonay. Tekrar Makouta. Hayır diyor. İşaretini vermedim diyor Mehmet Türkmen.
Makuta. Fatih Tekke o kadar heyecanlı ki taç çizgisinin üzerinde. Makuta.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ader Conay.
Maç bitti.
Aztek bak.
Top dışarıda. Galatasaray kullanacak taç atışını. Gözler Mehmet Türkmen'de ve son düdük. Ali Sami
Evet arkadaşlar, Galatasaray 1, Alanya 0. 3 puan aldık.
Nefesleri kesen maç bitti.
Yalnız gerçekten Galatasaray da tam istediğimiz gibi oynamadı gene.
Galatasaray 1, Alanyaspor 0.
3 puanı aldık mı aldık.
8. dakikada Yunus Akgün'ün
Ya bilmiyorum, bu ara Yunus çok iyi oynuyor. Bizi bu ara Yunus götürüyor. İşin gerçeğini söyleyeyim. Icardi de biraz çıkarken de biraz küstü müstü bir şeyler yaptı da hak etmiyor ya bu ara.
1-0 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor.
Bakalım inşallah şu şey inşallah iyileşir de bir an evvel.
Serdar Dursun'un kale sahası içinden dışarıya attığı top.
Neydi lan bizim oyuncumuz? <laughs> 100 milyon dolarlık oyuncumuz.
Şalay'ın
<laughs> Osimhen iyileşir de inşallah bir an evvel.
futbolcuların pozisyon.
Yoksa olmuyor böyle.
Damgayı vuran
Hayırlısı bakalım arkadaşlar. 3 puanı aldık. Bizim için önemli olan 3 puandı. Bakalım Beşiktaş ne aldı lan?
Okan Buruk ekranlarımızda.
Penaltı mı?
Galatasaraylı futbolcular.
Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar.